Evet, kazanım iki. Birinci sorumuz. Bakın bize bu sefer de açınımı verilmiş silindirin. Fark etmeyecek. Aynı mantıktan devam ediyoruz yine. Yüzey alanı denmiş canlar. Yüzey alanı dediğimizde tüm yüzlerin alanı. Yani bakın üst tabanda ve alt tabanda iki tane daire olduğu için iki daire alanı diyeceğiz. Artı bir de yanal alan diyeceğiz değil mi? Yani aslında dikdörtgenin alanından bahsediyoruz biz. Bakın şu iki dairenin alanı ve dikdörtgenin alanı olacak. Peki şimdi biz bir tane dairenin alanını bulalım. Öncelikle dairenin alanını bulmak için hocam bizim yarıçapa ihtiyacımız var. Yarıçapı bulmak için de bakın dikdörtgenin bu kenarı verilmiş. Canlar bu kenar ne demekti? Hocam daireyi çevrelediği için hani biz bunu rulo haline getirdiğimizde, bu dikdörtgeni rulo haline getirdiğimizde daireyi sardığı için bu kenarın uzunluğu dairenin çevresi kadardı. Bunu asla unutmuyoruz. Yani o zaman iki çarpı pi çarpı r, yani dairenin çevresi bu kenarın uzunluğu kadar olacaktır. Bunlar gitti. iki r sekiz ise r'miz de buradan dört geldi. O zaman dairenin alanını buluruz. Pi çarpı r kareden r'miz dört ya, karesi on altı. Peki artı dikdörtgenin alanını bulacağız. Zaten kenar uzunluklarını biliyoruz. Direkt çarpacağız. sekiz pi çarpı altı. Canlar bakın burası ne olmuş oldu? otuz iki pi olmuş oldu. Artı burası da kırk sekiz pi olmuş oldu. Buradan da A şıkkımız yani yüzey alanımız seksen pi geldi. Peki hacmi istenmiş. Taban alanı çarpı yükseklikti değil mi? Taban alanı dediğimiz pi çarpı r kare. R'miz dörttü. Çarpı yüksekliğimiz de bakın ne verilmiş, gördüğünüz üzere altı verilmiş. Canlar bakın unutmayın. Dikdörtgenimizin bir kenarı dairenin çevresi kadardır. Diğer kenarı da yüksekliği kadardır. Tamam, bunu unutmayın. Buradan da cevabımız doksan altı pi gelmiş olacaktır. Yani hacmimiz de doksan altı pi'ymiş. İkinci sorudayız. Yine bize açınımı verilen e, silindirin taban alanı yirmi beş pi santimetre kare, yanal alanda kırk pi santimetre kare verilmiş. Hacim soruluyor. Öncelikle hacim için taban alanı lazım. Değil mi? Hacimi şöyle bir yazalım. Belli bir süreden sonra zaten yazmayacaksınız da şimdi eliniz alışsın diye bu şekilde bir yazın. Şimdi taban alanını zaten soru vermiş bakın yirmi beş pi. Bunu bulmaya gerek yok. Çarpı bizim yüksekliğe geçmemiz lazım. Yani şu kenara geçmemiz lazım. Bakın şu kenar daireyi sardığı için şu kenar dairenin çevresi kadardı. Şu kenarda e, silindirin yüksekliği kadar. Şimdi hocam bize e, Alanı verilmiş bakın. Gördüğünüz gibi bu dairenin alanı yani pi r karesi yirmi beş pi verilmiş. Şu pi'ler birbirini götürdü. R kare yirmi beş ise R'miz buradan beş geldi. E peki hocam şimdi biz R'yi bulduk. Ne yapacağız? Çevresine geçeceksiniz bunun. Bunun çevresine geçin ki şu uzunluğu bulun. Bu uzunluğu da bulun ki dikdörtgenin alanından H'a geçin. O zaman iki çarpı pi çarpı R'den ne gelmiş oldu? on pi gelmiş oldu. Yani şuradaki kenarın uzunluğu on pi kadar gelmiş oldu. Şimdi canlar bakın dikdörtgenin alanı verilmiş ya. Ee, iki kenarı çarpıyorum. on pi ile H'ı çarpıyorum. Bu işte bize alanı veriyor dikdörtgenin. E peki şunlar da gitti. on H kırka eşitse H'ımız buradan dört geldi. Yani bu da dörtmüş. E o zaman yüksekliği de bulduysak buraya dördü yazdık. Bizim hacmimiz ne gelmiş oldu? yüz pi santimetre küp gelmiş oldu. Üçüncü sorudayız. Taban alanı yanal alanına eşit. Taban alanı. Şimdi şöyle düşün. Taban alanı nedir? Pi çarpı r karedir. Çünkü tabanda bir daire var. Dairenin alanı eşitmiş yanal alana. Canlar şöyle dediğim gibi en başlarda çizin. Eliniz bir alışsın. Daha sonradan zaten çizmeyeceksiniz. Eliniz alıştığı için. Şimdi yanal alan dediğimizde açınımındaki dikdörtgen aklımıza geliyordu değil mi? Şurası yükseklik kadar, şurası da hatırlayın ne demiştik? Dairenin çevresi kadardı. Çünkü orayı sarıyordu. Şimdi burası da yani iki çarpı pi çarpı r kadar. E şimdi bakın e, yanal alan nedir? iki çarpı pi çarpı r çarpı h'mış. İşte taban alanı yanal alanına eşit diyor. Peki pi'ler birbirini götürsün. E, şuraya şunun bir r'sini silsin. R eşittir iki h kaldı. Ne sormuş bize? R ve yüksekliği h olduğuna göre bağıntıyı sormuş bunların arasındaki, zaten bulmuş olduk. O da Ceyhan geldi.